Siz rahat olun. Başlıyorum operasyonlara. Robo Android atıyordum. Android atamadım. Android beni sikiyor.
Belki senin gibi program.
Şey böyle belki düşme. Oğlum Android nasıl kinlendi bana?
Gördüm.
Vallahi Android kinlendi. Yeşil ördek gibi.
Beni atıyor.
Aa, Android'le fight'tayım abi ben.
Pezevenk beni tuttu. Amcık.
Android attım. Ah amına kodum piçi ne oldu?
<laughs> Bana da kinlendi biri de kim olduğunu kaçırdım.
Kanka söyle hemen hizmetimiz devrededir.
Lan bura gelmeyin, patlar bura.
Oğlum ben kapışıyoruz şurada, V S atıyoruz.
Abi.
İki V S atıyorduk ya. Ninja.
Muza bak.
Ninja Turtles.
Ninja sikerim belanı yapışık.
Adam hala birini ittir. Bu metrobüse giren dayı oldu Tolga şu an.
Ne?
Metrobüse girmek için ittiren dayı var ya.
Lan nereye gidiyorsun?
Tutuyorlar beni. Tolga burada olaylar olaylar.
Abi niye eğlenmiyor bu insanlar?
At at. Tuttuğunu at boşver. Tuttuğun altın o.
Azdan gidiyordum ben az önce.
Pardon kanka.
Dur beni, Tutuyor.
beni ittirdi.
Şakaydı oğlum şakaydı ya, az eğlenmeyek mi?
Oğlum düşüyordum ben aşağıya az önce.
İttirme.
Pardon.
Aa ben gittim Tolga.
Yes tamam biz
Tolga.
<laughs> Allah razı olsun Tolga.
Senin ben.
Şey yapacak. Sağ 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 sağ.
Salamadım ki.
Sol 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 sol.
Aha.
Sağ.
Abi.
Aa bir tanesi A F K kaldı. Kendisi ah, düşüyor diyecektim.
Eğleniyorum. Abi biri gitti yanımdan.
Çok karambol, çok karambol.
Görüşürüz.
Neydi o?
Dur dur burada buradan zıplatsın seni.
Ben geçtim.
Fırlattı kanka.
Ben fırladım vallahi ortadan. Neredesin Yiğido?
Eğlendim abi ben.
Abi.
Lan gidiyorum.
Gittim.
Çık abi çık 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 çık.
Kanka. Tutuyorum.
Tuttu Frit. Aha lan son saniye biri attı. Allah belanızı versin.
Yol nereden acaba şimdi asıl soru. Ha Onur.
Yapma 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 giremedim.
Giremedim ya.
Son saniye
Kanka çok kötü düştün ya. Vallahi çok kötü düştün, gördüm ben seni.
O zaman benimki de bir seksen.
O zaman ben falanım.
Oğlum yürü. Koş Tolga.
Ne?
Durma. Durma koş.
Adam uçacak.
Belli olmaz.
Abi bir şey yok.
Onur en sondakini tutuyor ne taca gelirsen. Unutma.
Ben sağdayım ama.
Tam tam ben sana comment vereyim. Kanka en sağa geç. En sağa geç. En sağ en temizi.
Top çarptı abi bana.
Onur En sağ, en sağ yürü. Allah seni kahretmesin şans.
Cihan en sağymış, en sağını-
Oğlum en sağda ara var. Ara var. Ara var orada.
Adamlar aldı tacı amına koyayım.
Aa gidiyorum. Kalkmadı, çare yerinden kalkmadı.
Tolga.
Aldım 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 aldım.
Aldım. Aldım.
Tamam.
Aa, çok güzel yere atladı herkes. Ben mavide. Al işte geri zekalı ordusu ya. Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Öyle oynayın.
Ay şimdi atlasam da öleceğim.
Adamlar hala kafama düşüyor. Yok ben geçemeyeceğim galiba ya. kırk üç kişi alıyormuş.
Canım bir şeker düşüyor abi.
Yok tamam, ben orası yemez. At gitmiyorum lan o tarafa.
Ben belki geçemeyebilirim ha.
Ben geçemeyeceğim gibi hissediyorum şu an. Tolga bitirdi.
Vardı finale.
Tolga iyi oynuyor. Tahterevallici bir çocuk ya. Önceden de tahterevalli'de herhalde bir şey sahipti.
Kanka. Oğlum patates kızartması çekti canım ya. Öyle girilir mi amına koyayım?
Abi ben şu mallardan gitmiyorum lan oraya. Kaybedeceksek hepimiz. Aa. Ya!
Tam şu an canında, Dino, Dino önümde şu an.
Dino Dino'yu bulamıyorum ya, ben seni de bulamadım.
Sikeceğim tahtanızı.
Aa Dino'yu buldum.
Ha, ona atla, hala ona atlayın. Ha bravo. Biz de mal gibi.
Oradan daha dur lan. Koş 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 koş.
Gitmiyorum lan. Yok gitmiyorum.
Denemeyin koş koş denemeyin.
O tarafa yürümüyorum abi.
Koş sola koş.
Yok atlanmaz. Ben bilerek ayrılmayacağım abi buradan.
Koş.
Yetişemem. Bak.
Onur atla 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 şey atlayın. Onur
Ben yetiştim abi. Siktir git buradan güvercinler. Siktir gidin. Amuk güvercinler üç kişi durmuşlar.
Yetiştim lan.
Baraj kurup pezevenkler.
Geçtim abi.
Cihan da geçti abi.
Basmazsa sana basacaklar.
Farkındayım. Hepimiz yalnız bu tarafa. Aha.
O adam büyük ihtimal seri ban yedi kanka az önce.
Olabilir. Ay. Burası iyi.
Biraz öne gidip patla da burada patlama yine. Gelecek. Ya da sana bırakıyorum.
Abi sıçtık.
Sıçtık sıçtık.
Adamın tekine çarptım.
Abi çok kötü ya.
Aa kaptırdım kaptırdım kaptırdım.
Ben de kaptırdım. Aldım geri. Ben de kaptırdım. Çaldım. Kaptırdım.
Başkasına gittim ben.
Aldım. <laughs>
Abi tutmuyor.
Oh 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 karambol.
Aklım çıktı, bana koşan kuyrukluymuş abi.
Son on beş Tolga Rip galiba. Ha, kaptırdı.
Yok var var kuyruk bende.
Bende yok.
Abi çaldı lan.
Şey vurdu. Al.
Aldım.
Lan beni niye çekiyorsunuz?
Aklım çıktı, bana koşan kuyrukluymuş abi.
Son on beş Tolga Rip galiba. Ha, kaptırdı.
Yo var var kuyruk bende.
Bende yok.
Abi çaldılar.
Şey vurdu. Al. Aldım.
Lan beni niye çekiyorsunuz? Eğlendim.
Of, son saniye birinden acıladım. Gel yavrum.
Abi yakalayamadım ya lan.
Al şunu. Almadı.
Almadı ya.
Abi yerdeyim yerdeyim. Aa!
Abi niye almadı?
I don't know where I am, I don't know where you take me, I don't know where you take me. I just follow your trail and I'm losing your mind and I'm losing your head. Let me escape from this unlove, 'cause I'm a prisoner.